Bak, meyvesini görüyor musun canım? Evet.
Yangın sayısı ve yangın başına yanan alan miktarında artış var. Aslında müdahalelerde hakikaten işte devlet bütün imkanlarını kullanıyor. İşte 11 dakikalara müdahaleyi indirdik diyorlar. İlk müdahale yangına 11 dakikada olması çok güzel, etkili bir rakam. Ama ben mesela yangına 11 dakikada müdahale ettik sözünden çok yangını şu kadar sürede söndürdük sözü benim için daha geçerli ve daha yararlı olur. Ama biz bunu şey yapmıyoruz. İlk müdahale, ilk müdahale ama söndüremedik. Söndürmemiz gittikçe zorlaşıyor. Çünkü kurak dönemler ve havadaki bağıl nemin çok düşük, %20'nin de altına düştüğü dönemler uzamaya başladı ve artmaya başladı. Dolayısıyla böyle olduğu zaman yangın riski de artmış oluyor. Yangın tehlikesi ciddi şekilde artık artmış oluyor. Bunu da bakın doğrudan iklim değişikliğiyle de tabii ki bağlantı kurabiliriz.
Gel az daha gel. Gel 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 gel. Al öyle. Al öyle. Gel.
Şimdi Doğu Karadeniz'de de yangın olur mu diyenler var. Evet olur. Üstelik de kış mevsiminde bizde yangınlar olur. Çünkü kışın çok hızla büyüyen, bizde örtü yangınları ağırlıklı oluyor tabii. Büyük bitki örtüsü kurumuş oluyor ve fön rüzgarlarıyla, yani güneyden gelen rüzgarlar da bütün nemini İç Anadolu'da bıraktığı için buraya çok kuru ve sıcak olarak geliyor ve bu daha da nemi ve bitkilerdeki yanıcı maddedeki nemi daha da düşürüyor. İşte köylerde şurada burada anız yakma, işte temizlik yapmak gibi yangınlardan sonra da rüzgarla bunlar kaçırıldığı zaman çok sık yangınlarla karşılaşıyoruz. Yine bu tehlike var mı? Var. Eğer uzun süre yağışsız bir dönem olur ise Doğu Karadeniz'de de elbette ki bu şeyler yangınlarda da artış görebiliriz. Önemli olan burada çok dikkatli olmak.
Ve özellikle köylerde, orman içi ve bitişiğindeki köylerde yaşayan insanlarımızın, halkımızın bu konuda çok dikkatli olması ve olabildiğince ateş yakarak değil, anızı toprak altına koyarak çürümelerini ve bir anlamda gübre olmasını sağlamasında fayda var. Kış bu mevsimden sonra yeniden bir yalancı yaz olur da yağışlar da çok azalırsa tabii ki yangın riski her zaman kapıdadır. Onu da göz ardı etmemek lazım.
Baba, bir şey soracağım. Oralar ormanlık mı yoksa insanların bahçeleri mi?
Gelin buraya. Emine Nur, yaklaşma kediye, gel.
Ulan niye yaktın av karşıları?
Alo. Abi yanıyor yanıyor, şuralar yanıyor. Bak şu tepe yanıyor.
Var ya, orada.